Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars oynadığımız için. Neden arkadaşlar videoyu açtım? Chester açtım gördüğünüz gibi. Çok güzel bir karakter. Bugün sizlerle Chester'ı deneyeceğiz. Yanımda Demirkan var.
Çılgın yapacağım.
Chester'ı denedikten sonra çift hesaplaşmada çılgına kadar geldik biz boss savaşında. Onu bitirmeye çalışacağız. Şu an biz Chester denemek için çift hesaplaşmaya giriyoruz. Siz de görün diye. Siz yokken zaten ben 111 kupa yaptım ve seviye 6 yaptım. İnşallah biraz daha yükseltebiliriz. Demirkan hazır dedi ve başlıyoruz.
Seviye 7 Colette'le seviye 6 Chester. Acaba birinci olabilir mi? Yoksa sonuncu da mı olabilir?
Birinci oluruz biz. Neyse arkadaşlar.
Sonuncu olursak ne yapacağız?
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Mülk çaldık, mülk çaldık. Mülk yük çaldılar.
Ya abi şu Ems çok sinirimi bozuyor. Normalde sinirimi Chester bozar ama ben Chester'layım. Şu maç.
4.
Arkadaşlar sadece bir maç gösterebileceğim. Bu maç bitince videoyu kapatmam lazım. Öylesine kısa bir video olacak bu.
Neden? Bana bir video 5 dakika olay. Dinle dinle.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atın çünkü YouTube'dan gelen ilk parayla mikrofon alacağım. Sesim çok kötü geliyor çünkü.
Spike var. Spike, spike, tik. Bütün mermilerine dodge atıyor. Çok kötü bir karambole düştüm. Sen de karambolde kurtulayım.
Oh. Arkadaşlar Chester'ın ultisini bile gösteremedim. Ben size deneme yerinde her şeyini gösteririm Chester'ın.
İkinizin de yükünü aldım. Has. Şurada tek var. Oha.
Çüş.
Oha yani. Arkadaşlar şimdi ben size Chester'ı Star Park'ta göstereceğim. Emirkan sen aramadan çıkma, konuşalım biz. Ama Brawl Stars'ta ayrıl çünkü Chester'ı gösterip ben kapatacağım. Eğitim alanı. Eğitim alanında arkadaşlar bütün her şeyini göstereceğim Chester'ın. Chester arkadaşlar ilk atışında bir tane, ikinci atışında iki tane, üçüncü atışında üç tane atıyor. Ultimizi. Arkadaşlar bu amblem olduğunda böyle emz atışı yapıyor. Sonra tekrardan bu olduğunda arkadaşlar şeker geliyor ve canınızı sizin dolduruyor. Benim canım şu an az değil. Diğer ultisini deneyelim. Hemen. Bu ultisi gene Emz'in şeyi. Bir sürü ultisi var. O yüzden bu da gene sağlık. Bak, niye diğerleri çıkmıyor acaba? Supercell niye çıkartmıyorsunuz? Bir tek bunlar çıkıyor. Arkadaşlar bu da böyle bir şey. Buraya meteor yağıyor. Ama tek sorunu insanın 200 canını götürüyor sadece.
Kutular daha pahalıydı be ya.
Şimdi bu da gene Emz'in şeyi, artık yeter.
Ben bir şey fark ettim. Kutular daha pahalı değil miydi?
Diğer ultisi arkadaşlar işte bunu göstermek istiyordum. Bunu çok robotun olduğu yere gösterelim. Bu ne derseniz şeker atıyor ve şeker patlıyor. Bu ultisi gene gördüğünüz gibi bu. O yüzden bunda pek uğraşmayalım. 5 tane ultisi var. Ben 3 tane gösterdim. Bu yıldızlı olan da arkadaşlar şöyle geliyorum. Böyle attığımda adam donuyor ve canı gidiyor.
Şekerin ultisini o maçta yanına atmıştım.
Ve arkadaşlar
Ultisinin yanına atmak bir nobluk hareketi. Daha yeni öğrendim.
Demirkan ben onu o patlayan şeker değil can verendi. Şimdi can veren basalım. Şimdi bu Emz'in ultisini atalım. Şimdi bundan canını ultimizi dolduralım. Kaç tane gösterdim? 4 tane gösterdim ben size.
Kaleler alınıyor. Ne kadar not aldıysanız yoruma yazın.
Ya abi bir tane daha ulti kaldı. Onu sonuncuyla göstermem lazım. Heh, bu patlayan şekermiş.
Bir ultisi mi kaldı?
Son bir tane ulti kaldı. Abi bir tane ulti. Bir.
Abi ben hepsini gösterdim mi ya? Bir dakika hemen çıkıp bakalım.
Botun üstüne at.
Aa, hepsini göstermişim. Hepsini göstermişim arkadaşlar. Hepinize bay bay diyorum ve bay bay.